Değerli izleyenlerim, hoş geldiniz. Kilo verme konumuza devam edeceğiz. Bugünkü konumuz egzersiz olsun. Kilo verme konusunda egzersiz çok önemlidir. Şöyle ki biz insanlar 10 bin, 20 bin, kaç bin yıl evvel, onlara avcı toplayıcı diyorlar. 20 bin yıl evvel tavşan kovalayıp geyik yakalıyormuş. Geçimini bunlarla sağlıyorlar. Koşmak gerekiyor. Sonra 5 bin, 10 bin yıl evvel buğday ekmişler. Tarlalara koşup çalışmışlar. O zaman da haliyle çalışıyorlar. İşte 2000 sene evvel atı kaçtı, onu kovaladı. Derken günümüze kadar, 100 yıl evveline kadar insanlar hareket halinde, bedenen çalışarak hayatlarını sürdürüyorlardı. 100 yıldan sonra veya 50 yıldan sonra, örneğin benim çocukluğumda bizim köyümüzde, kasabamızda kilolu insana rastlamak pek mümkün değildi. Bir kasabada kilolu insan bir iki tane bulurdun, bulamazdın. Hatta köylerde bazen böyle çok çalıştığı için hanımlar zayıf olurlar. Böyle etli butlu falan yok. Öyle gelin ararlardı. Etli butlusu daha makbuldü o zaman. Şimdiki anlamda değil tabii o zaman şimdi. Bayağı obez geziyoruz. Bu çalışmak anlamında değil ama günümüzde çalışma işi azaldı. Hep oturarak çalışıyoruz. İşte masa başı işi, tezgahtar oluyoruz, berber oluyoruz gibi gibi ayakta duruyoruz. Egzersizden uzak kaldık. Oysa bizim vücut tasarımımız egzersize göredir. Yani kan dolaşım sistemimiz, egzersiz yapacağız. Bacaklarımızdaki kaslar, bacaklarımızdaki 2-3 litrelik kan deposundaki kanı yukarıya egzersiz yaparak, yürüyerek yukarı çıkaracak, kalbimize gönderecek. Egzersiz gerekiyor dolaşım sistemi için. Bağırsaklarımız için, sindirim için egzersiz gerekiyor. Akciğerlerimiz için egzersiz gerekiyor. Hava alıp vermemiz için. Her şey için egzersiz gerekiyor. Ama kilo vermemiz için egzersiz daha çok gerekiyor. Öyle ki egzersiz yapıp yürüdüğümüz zaman illa da spor salonlarında kendimizi helak edelim demiyorum. Günün aynı saatinde yürüyeceğiz. Ne kadar yürüdük bugün? Yarım saat. Yarın da yarım saat, öbür gün de yarım saat. Her gün aynı saat, aynı zaman dilimi yürüyeceğiz. Bugün 15 dakika yürüdüm, yarın 1 saat yürüdüm, öbür gün bilmem ne kadar yürüdüm. Öyle değil. Aynı saatte, aynı zamanda şey olacak ve aynı tempoda. Bugün koşarak, yarın hızlı, öbür gün yavaş değil. Aynı tempo, yavaşsa yavaş. Fark etmiyor. Koşmaya böyle kendimizi hızlı adımlarla işte terleyeyim de kilo vereyim. Terleyerek kilo vermiyoruz. Hiç kilo vermiyoruz. Hani yok terleyeyim de koşayım da işte kendimi zorlayayım da o şekilde kilolarımı vereyim, kalori yakayım. Öyle olmuyor. Öyle oluyor. Koştuk, yürüdük, her neyse egzersizimizi yaptık yarım saat.
Yarım saat egzersiz yapmak bizde 4-5 saat yağ yakımını sağlıyor. Yatarken, otururken, gezerken fark etmiyor. Akşam yürüdük yarım saat. 1 saat yürüsek 7-8 saat vücudumuz sürekli yağ yakıyor. Biz yürüdüğümüz zaman kaslar enzim salgılıyor. Bu enzimler sempatik sinir sistemimizi harekete geçiriyor. Bizde bir de parasempatik var. Sempatik sinir sistemi hormonlarımızı aktif hale getiriyor. Bunlardan adrenalin hormonu lipaz enzimini harekete geçiriyor. Lipaz enzimi yağ parçalama enzimi. Dilipaz da yağ depolama enzimi. Lipaz enzimi yağ parçalama enzimi. Lipaz enzimi harekete geçtikten sonra yağları parçalamaya çıkıyor. Burada bir sorun var. Hatta iki sorun var. Öyle ki lipaz enzimi yağ parçalama enzimi dedik. Harekete geçti. Vücut dur bakayım dur sen kimsin diyor. Ne dolaşıyorsun ayak altında diyor lipaz enzimine. Ben lipaz enzimiyim, yağ parçalayacağım ben. İyi de biz yağları niye koyduk? Geçen bölümlerde bahsetmiştik. Bizim zehirlerimizi, vücudumuzdaki toksinleri, asitleri tamponlamak için, zararsız hale getirmek için vücut yağ yapıp yağ depolarında bu zehirleri, toksinleri tamponluyor dedik. Ha, bunu lipaz enzimi yağları parçalayacağım diyor. O zaman toksinler, zehirler, asitler ortaya çıkacak. Vücut soruyor, sen diyor ne yapıyorsun? Ben yağ parçalıyorum. Tamam da bu yağları parçaladın, zehirler, toksinler açığa çıktı. Bunlar nasıl atılacak? Su içmiş mi? İçmemiş. İçmemişse kusura bakma. Boşuna yürüdün, boşuna lipaz enzimine yağ parçalamasına izin vermez vücut. Ha dedi ki vücut su içmiş. Tamam, su içtiyse yağlar şeyler gider, zehirler, toksinler gider ama asitler ne olacak? Alkali beslenmiş mi diyor vücut. Alkali beslenmek demek daha çok sebze, koyu renkli sebzeler. İşte kırmızı pancar, özellikle siyah turp, yeşil, koyu yeşil, koyu mor renkli yiyecekler, örneğin lahana, top lahana gibi böyle alkali olan, mümkün mertebe sebze olan, alkali olan hayvansallar asidik olur. Özellikle et asidik olur. Etin dışında mümkün mertebe alkali sebze yemekleri, meyveler filan bu şekilde beslendiysek alkali beslenmiş diyor. O zaman vücut izin veriyor. Saatlerce siz bir saat yürüdünüz, 7-8 saat vücudunuz siz uyurken yağ yakıyor vücudunuzdan. Yani biz yürürken işte terledik de kalori yakıyoruz da öyle olmuyor. O kalori yakma değil. Egzersizle yaktığımız yağlar vücudun daha sonra biz yatarken veya otururken vücut sürekli o lipaz enzimi yağ parçalayacak, karaciğere gelecek. Karaciğer bunları hazırlayıp gönderecek, hücrelerde yanacak. O şekilde 7-8 saat bizim 1 saat yürümemizle, 1 saat egzersizimizle 7-8 saat yağlarımız parçalanacak ve bunu alışkanlık haline getirirsek kısa bir sürede, uzun bir süre değil, kısa bir sürede yağlarımızdan, kilolarımızdan kurtuluruz. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.